Selamın Aleyküm arkadaşlar, ismim Marul, mekanın sahibiyim. Buyurun şöyle yardımcı olayım. <laughs> Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bugün babalar günü ve başta kendi babalar günümü kutlamak üzere. Yani ne diyor lan bu diyeceksiniz. Yani biliyorsunuz ki ben de bir bireyim, ben de bir babayım, çocuklarımın babasıyım. Acıktıysan karnını doyuracağım birazdan. Neyse. Başta kendi babamın olmak üzere, sonra sizlerin babaları olmak üzere babalar gününüzü kutluyorum. Babalarınızın babalar gününü kutluyorum. İzleyen babalar varsa onların da babalar gününü kutluyorum. Babalara geldik, babalara. Biliyorsunuz ki ben ailemle çok iyi anlaşan bir çocuğum. Yani size öyle yansıyor ve gerçekten öyle. Bunun tamamen sebebi onlara saygılı olmam. Sizlerin de onlara saygılı olmasını istiyorum. Sürekli tekrar tekrar bunu söylüyorum. Hiçbir anne baba evladının kötü olmasını istemez. Onlar bizim velilerimiz, atalarımız. Onlara saygılı olalım. Başka bir şey istemiyor onlar bizden. Onlara biz saygılı olduğumuz takdirde onlar bize gerçekten sevgili oluyorlar. Biliyorsunuz ki ben değişik değişik şeyler yapan bir çocuğum annemle babama ve bugün efsane bir babalar günü kutlaması yapacağım babama. Ne yapacağım merak konusu ve bunu hep beraber kutlayıp görelim. Ben de tamamen ne yapacağımı kafamda kurgulayamadım ama kafamda bir şeyler var. Kısaca onları size anlatayım, sonra yapmaya başlayalım hep beraber. Biliyorsunuz ailem bana çok felaket sinirleniyor ve şu anda vücudumun her yerini dövme kaplatacağım ve sonrasında babama ciddi bir konuşma yapıp onu tam masumlaştırdığımda hediyesini vereceğim ve hediyenin içinde sütyen çıkacak. Sonrasını izleyin de görün bakalım. Ay, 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 ay. Bana takıl, hayatın renklensin, fazla takılma, gökkuşağına dönersin. Naber? Kanka şimdi öyle bir yerde dövme yaptıracağım ki, dövme alacağım ki. Dünyanın en iyi dövmeleri buradaymış kanka. Milattan önce yedi yüzlü yıllarda bu dövmeler yapılıyor ve hiç kalmıyor.
<laughs> Ya.
Fatih Sultan Mehmet, Atilla Hun.
Sultan Selim.
O kimdi lan? O da, <laughs> o da yaptırmış kanka.
Sık sık. <laughs>
Öyle deme, dalga geçme şimdi. Bak kolay gelsin. <laughs>
Oho.
Bak. <laughs> Yandı buralar, yandı.
<laughs>
Kalbimin üzerinde yeri var Spiderman baba. <laughs> Oğlum baba beni öldürecek. <laughs> Buraya ağlayarak doğdum gariban anam ben <laughs> yazdıracağım.
Tamam.
Gel gel. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız?
Kardeşe. Babama ne yakışır?
<laughs>
Kırmızı dantelli sütyen. Ama kaç beden olduğunu bilmiyorum. Kanka kaç beden giyer baba?
seksen beş.
<laughs>
Kanka bak bakalım nasıl bir şey bulacaksın.
Kanka oğlum hayatımda kimseye sütyen almadım ki.
Bak İsmail abi renkli bir adam, o yüzden mavi al bence.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bence ülkede veya dünyada babasına tek sütyen alan benim.
Hadi hayırlı olsun. <laughs>
Ya şey şimdi yani benim babama bu daha çok yakışır ama bilemedim şimdi.
Ne yapacaksın? Babalar günü gidip saat mi alacaksın?
Kanka bu yakışır mı acaba lan? Biz yıllarca farklı biz yıllarca farklı olmadık mı?
Alsana. Evet.
Neden babama saat, cüzdan, tişört alayım ki? Tabii ki de leoparlı sütyen alacağım.
Yakışır mı acaba lan? Ya bir şey diyeceğim. Ama bu olmaz çünkü babam doksan B'ye giyiyor kanka.
<laughs>
Var mı o kadar ya? Sana lan benim babam memelerimden.
Maşallah var.
Bu babama yakışır mı? Merhaba, kolay gelsin.
Şu arkadaki de güzelmiş aslında.
Şu mu? Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. yirmi lira. Alacağım ya gerçekten. Babama hediye alamaz mıyım ya?
Yakışmaz mı sizce? Daha farklı bir seçim mi yapsaydık?
Şey. <laughs> Yakışır değil mi?
<laughs> beş lira farkla büyük boy seçimi ister misin? <laughs>
Ee, hediye paketi. Gitti lan yirmi lira. Neyse kullanır oğlum. Büyüyünce de giyer.
Thank you.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Baba otuz beş T L.
O küçük ha.
Oğlum on altı tane.
Kaçlı? Başka ne var?
Bu da on altılı. Bu şöyle.
O ne yapıyor?
Bu daha yukarıda daha geniş açılıyormuş.
İzmir Marşı mı çalıyor?
Yok, inç farkı var bunda.
İzmir'i yükseğe çıkıyor yani.
Daha yükseğe çıkıp daha çok açılıyor.
ellili, otuz altılı ne kadar? Kaç para?
Beş buçuk.
Ne yaptın sen ya? üç liraya alırım. Hadi bunu üç liraya ver. Ne olacak ki?
Hayatımda hiç pazarlık yapmadım.
<laughs>
Ablanın yüreğine iniyordu la. Tamam abla tamam tamam beş lira olsun.
Kaç para bu?
<laughs>
Ne oldu? Kaç para bu?
Ama vallahi yedi.
yedi mi? yedi mi? Hadi beşe ver, ne olacak? <laughs> Bu ne kadar? Torpil. Hadi bunu on liraya ver. <laughs> Aslanımın meşaleleri beş T L'ydi. Adam o kadar troll hediye aldık. Şimdi ciddi güzel bir şey alalım. Bak adam dedik, iyi insan lafın üstüne mesaj atarmış. Ne yapıyorsun lan yazmış babam. Lay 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 lay. Kırmızı başlıklı kız bir gün. <laughs> Valla birisi bana bu kadar hediye alsaydı ve bana bir kötülük yapsaydı veya beni korkutsaydı ben onu affederdim. Yani şahsen babam beni affedeceğini düşünüyorum. Dam üstünde uleler, dam üstünde uleler, tombul tombul memeler Zalim zalim lele. Evet, şimdi büyük meşhur hediyemizi hazırlayalım bakalım. Kaç tane koli içine koyabilirim acaba? Öncelikle efsane bir kutu içerisinde. Ya babam çok heyecanlanacak ya. Bunu alacağım var ya, tahmin bile demeyecek ya. Oğlum ne kadar hayırlı bir evladım lan. Var ya. Allah'ım ya, çok sevinecek lan bu hediyeyi aldığım için. Yıllardır bunu hayal ediyor. Yıllardır bu pembe sütyeni hayal ediyordu benim babam be. Alamadı. Alamadı. Ben hayırlı bir evlat olduğum için alıyorum şimdi bunu. Şöyle kaplayayım. Evet. Oğlum yardım etsenize, nasıl kaplayacağım lan bunları tek başıma?
Kalkma lan işi gücün ne?
Şş, hadi gelin.
Beni mi izliyorsun amına koyayım? Siktir git.
Oğlum var ya, abartmıyorum bak. Babam bu hediyeyi gördüğünde, yani sütyeni aldığımı gördüğünde, ya o gözlerindeki mutluluğu var ya. Allah tüm evlatlara yaşatmayı nasip etsin ya. Başka hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey. Allah sizlere de babanıza sütyen almayı nasip etsin arkadaşlar. Ne diyeyim? İnşallah sizler de benim gibi hayırlı bir evlat olursunuz. Hediye hazır. Sizce babam bunun içinde ne olduğunu tahmin edebilir mi? Ta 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 ta. Bakalım. Birinci aşamamız hazırlandı. Vücudumun her yerini dövme yaptırmak benim hayalimdi ama bu seferlik fake dövmelerle başlayalım bakalım işin içine. Devamı gelecek.
It's time hey ต้องไปหากูที่ไหนหรอก Right here.
Takashi Koboli. <laughs> Şş, efsane oldum ha. <laughs> Hadi bakalım ekip tamam. Evi patlatmaya gidiyoruz. <laughs> Mevzu bahis YouTube'sa gerisi teferruat. Hadi bakalım kolay gelsin. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Babuş ne yapıyorsun la? Bu kameranın sürekli pili bitip duruyor ya.
Adi pil alıyorsun, adi pil.
Adi pil almasın var ya.
Lan oğlum adi pil alıyorsun sen. Piller kalite kalite öküz.
Sıcak ya, çok sıcak.
Git balkona git sıcaksa.
Vallahi çok sıcak oldu ya.
Üstüne uzun kollu bir şey giymişsin amına kodum sıcak diyeyim evet ya. Git balkona git ya, siktir git şurada.
Of, harbi sıcakladım ya. Ana. Aşağı yeni gömlek almışım.
Nasıl yok ya?
Ee, oğlum çok sıcak ya.
Ananı sikerim öyle diye. Gerçek mi de bakalım.
Ne ya?
Lan sikerim vallahi amına koyayım.
Bu ne var yaptırdın?
Dur lan bir. Dur lan bir.
Allah Allah.
Dur lan bir. Evet bak.
Lan ne dur bir ya, ne var?
Evet ananı sikerim bak.
Mezara ben götüreceğim vücudumu.
Evet bak iyi ki kötü olmalı. Bak ben sana var ya diye anda nasihat veriyorum.
Allah.
Hava görüyor musun? Dur lan bir.
Ya ne bu? Kalk vallahi iki tane lan.
Yanında puf puf ediyor.
Ne
Dur lan dur lan
Benim
yanına ya?
dur dur.
başıma.
Ananı, ananı sikerim vallahi.
Ya anam.
Bak bu benim başıma.
Ya bir dur lan, bir dur lan.
Gel oğlum
Bir dur, bir
Ananı sikerim vallahi.
ne indi?
dur. Hey!
Sikerim vallahi. Getir lan.
Bir dur.
Hak ettin Mehmet, ne
Ana
Bak ya getir lan.
indi?
ne hak ettin, benim vücudum bu ya.
Tamam sen köpek.
Bu vurma, dur tamam.
Getir. Vallahi vurarım bak. Yemin ediyorum vurarım.
Tamam özür dilerim. Tamam.
Uçudun abi köpek
Bak.
Bir yemin ederim
kalmış ha.
Bak bir.
sahte geçici geçici işte lan. Gazı çıkıyor.
Etmedin bu mu kaldı etti ben sana ya.
Anacığım geçici, yemin ederim geçici işte.
Benim gözüm görmüyor.
Vallahi.
Bu yemin ederim geçici bak.
Doğru ama sahte.
Aynı süs köpek.
Böyle geçici çıkacak.
Evet bak vallahi kalbini açar bak. Ananız.
Tamam otur, sakinleş ya.
Evet bak.
Sakinleş.
Bak böyle şeyleri yapma.
Abu inan elim ayağımı canım kesildi.
Ana ne var? Oğlum nasıl acı? Geçici.
Gerçekten mi sahte lan bu?
Vallahi geçici işte, çıkıyor çıkıyor.
Evet, evet gerçekten bak oğlum bak.
Çıkıyor.
İyi ki kötü olma bak.
Dur bak, babalar gününü kutlayacağım.
Burada ne güzel geçiyor.
Bugün babalar günü hediye aldım baba sana.
Allah ya.
Gerçekten sahte miymiş lan?
Sahteymiş gerçekten.
İşte baksana hediye aldım.
Ya.
Ay oğlum ben de büyük hediye ne gerek var?
Açsana.
Vay be.
Bu ne lan böyle? Ya aman eşek siksi de böyle diye.
Aç bakalım.
Lan babalar günü diye bir şey var. Eskiden bizim babalar günü diye bir şey var Mehmet ya. Biz hiçbir şey almadık babamıza ya. Bilmedik.
Ay çocuğum ne gerek var böyle masrafa?
Bilmedik çünkü babalar günü oldu. Eskiden yoktu.
Al bir atlet gömlek, bir çorap bir şey.
Bu ne ya amına koydum dolap kutusu gibi Mehmet ya. Oho. Yırtmayacağım ben bunu ya.
Gir gir. Bıçak var mı?
Var.
Bıçağını aç.
Bunu donacak gibi.
Adama bak, yanında bıçak taşıyor ya.
Ben hiç bıçaksız bir yere gitmiyorum, gördün mü sen?
Of.
Ay oğlum böyle büyük hediye ne gerek var?
Ha ne olacak?
Parayı da adam toplar.
Yılda bir kere oluyor babalar günü.
O aslında doğru anam dedim gerek.
Ama hediye kocaman, büyük büyük ha. Para.
Ne paran, parana yazık değil mi?
Hani parasının ne önemi var, adam aynı yılda bir babalar günü ya.
Bu ne ya?
Ne?
Bunun içinde bir kutu daha çıktı ya. Oo. Aç şunu amına koy, koca kutu görüntüye ya.
Of valla kolum acıttı ya.
Hele de bir daha bana şaka yapma bak.
Gerçekten bu ne dedim ben dedim.
Anne valla geçici kız dövme, niye inanmıyorsunuz? Hani çıkıyor ya. Yardım edelim.
Niçin böyle büyük hediyeyi be?
Bir tane daha.
Anam amına kodumu ya, bu ne Mehmet ya? Görüntüye baktık amına kodum koca dedi çamaşır makinesi kutu.
Vallahi.
Hayret bir şeysi ya. Allah. Vallahi ayıp ediyorsun gerçekten ya.
Merak ettim ha.
Her yer kağıt karton doldu kardeş.
Ama açtığına değecek babacım, açtığına değecek.
Hay Allah'ım bir kutusu.
Ama açtığına değecek.
Lan kat kat neymiş böyle bu?
Ananı sikerim hele diye ya.
O, oğlum büyümüş de bana bu hediyeyi ne aldın diyecek.
Büyüsen olacak amına kodum. Kutu büyük içti içi çıktık sıra çıkıyor. Küçük bir şey kaldı işte, ne kaldı amına kodumu?
Takipçi misin? Ne lan bu?
Amına kutunu sikeceğim vallahi ya.
La.
Hadi geliyor geliyor. Oo.
Gerçekten merak ettim. Kutuyu merak ettim.
Bereket, bereket bıçak varmış yanında.
Ne lan bu?
Ne bileyim o be niye işte koca kutudan çıkan şey ya.
Değerli oğlum o.
Ne lan?
Ana.
Abu!
Amına kodum. Amına kodumun çocuğu. Anan günüyle benimkini karıştırmışsın sen.
Abu! Men!
Al kız senin bu.
Abu!
Amına kodum yalakası.
Her gün babalar günü olsa böyle bu ne lan?
Amına kodumun çocuğu.
Ah başıma gelenler.
Amına kodumu görün. Siktir git lan. Anan günüyle benimkini karıştırır.
Tamam valla bu sefer gerçek hediye aldım lan.
Amına kodumu bu ne? Al kız sen kendin var okulda.
Bak bu sefer gerçek hediyeler, yemin ederim.
Bu ne lan böyle kutuya koymuş?
Dur onu bırak, hadi gel bir dışarı gel. Balkona bir gel.
Ben
Balkona bir cez bir gel.
Biraz.
Ne oldu, beğenmedin mi hediyeyi?
Siktir lan.
Ne?
Anana verdim.
Bir gel.
Anana, anana ben hediye.
Ama analar günüyle babalar gününü karıştırmışım. Gelsene.
Ne var?
Bak şimdi bekle.
Lan!
Selamünaleyküm.
Selam. Ne diyoruz lan?
Bak bak şimdi ne yapıyor.
Sikeyim amına koduklarım. Lan niye?
Lan torpil atmayın lan.
Çakma. Şeyin altına koymuş bu ne ya? Kaç tane diyor lan?
Reis babalar günü kutlu olsun.
Ay amına koduklarım.
Efsane oldu.
Dilek tuttun mu?
Kibrit ver. Sen tutacaksın, ben mi tutacağım?
Ben, ben senin adam olman için tutarım.
Hadi dileğini tut bırak.
Tamam oğlum, senin bahtın yolun açık olsun çocuğum.
Hadi babalar günü kutlu olsun.
Sağ ol yavrum, teşekkür ederim. Ben bunu soğuk yatıracak. Hadi yavrum gidiyor.
Hadi inşallah.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
La lay la lay lay lay.
La la la.
Yanıyoruz lan yere.
Öte git lan Ona bak ona.
<laughs> İsmail Reis oley.
Oley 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 oley.
Oley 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 oley. <laughs> Şampiyon babuş. Babalar günün kutlu olsun babam.
Oley oley.
Adamsın sen de. Sen <laughs> Allah'ın bana verdiği en güzel lütuf gerçekten. Sen benim aslan babamsın be.
Öpelim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.